Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden itibaren düşüncenin yönü değişmeye başlamıştır? Bir. Gerilim romanları gençlik edebiyatının en çok tercih edilen türleri arasındadır. Gençler gerilim romanları okuyormuş. Hele de inandırıcı konularla yoğrulmuş, gerçekçi karakterlerle donatılmış ve nedensellik ilişkileri harita gibi örülmüşse gençler arasında dalga hızıyla yayılmaları işten bile değildir. Yani gerilim romanları gençler arasında okunuyormuş. Buna karşılık arkadaşlar, buna karşılık ifadesi düşüncenin yönü değiştirdi. Buna karşılık bu türün yazımının okunduğu kadar kolay olmadığı üzerinde durulmaz pek. bir ve ikide gençlerin gerilim romanları tercih ettiğinden söz ediliyor. üç numaralı cümle ile gerilim romanlarının yazılımı ne kadar zor olduğu anlatılmaya başlanıyor. Cevap ne oluyor? Bursa oluyor sevgili öğrenciler. Benzer anlatım teknikleri ve kurgu kalıpları kullanıldığı için edebiyat çevreleri tarafından sürekli görmezden gelinir. Görülse bile her ayrıntısı incelenerek acımasızca eleştirilir.